Evet arkadaşlar, selamlar. Bugün sizlere V F beş yüz iki Profesyonel Wireless mikrofonun kutusunu açacağız arkadaşlar beraber yine. İçinde neler varmış, ne amaçla kullanıyormuş, özellikleri neymiş arkadaşlar, hep beraber görelim. Evet arkadaşlar, şöyle kutumuzu açtık. Burada kullanım kılavuzu. Bu garanti kağıdı. Evet arkadaşlar, şimdi bir adet mikrofonumuz şu şekilde. Kalitesine bakacağız arkadaşlar. Şimdi ilk önce bir cihazımızı komple içindeki parçalarımıza bakalım. Şöyle koyalım. İki adet mikrofon var arkadaşlar. Şu şekilde. Bir adet cihazımız var arkadaşlar. Şöyle açtık şu, şu şekilde arkadaşlar. Şimdi böyle antenimiz uzuyor. Evet arkadaşlar, bir adet adaptörümüz var. Adaptörümüz kaç volt olduğunu hep beraber görelim. on iki volt üç yüz elli miliamper arkadaşlar. Arkadaşlar cihazın arkasında giriş bölümüne taktık. Buradan volüm tuşu var arkadaşlar. Buradan açma. Bak şimdi kapattım. Evet arkadaşlar, şimdi açıyorum. Şu şekilde şu an cihazımızı çalıştırdık. Ve bir tane e, mikrofon çıkış, yani ses çıkışı yapacağız bunu arkadaşlar. Şimdi şunu şu şekilde açıyoruz kapağını. Ve içine pil takacağız. İki pil ile çalışıyor. İki. Bakalım. Ses deneme bir iki. Arkadaşlar şu şekilde mikrofonumuzu açtığımız zaman buraya sinyal geliyor. Şimdi iki mikrofon olduğu için A ve B. Evet arkadaşlar, ürünün teknik özelliklerini size kısaca okuyayım. Kapsamlı performans, taşıyıcı frekans V F yüz yetmiş dört iki yüz on altı megahertz, frekans stabilizasyonu otuz P M M'den daha az, dinamik erimi doksan desibelden fazla, toplam harmonik bozulma yüzde sıfır nokta beşten daha az, frekans yanıtı kırk hertz ile üç desibel arası arkadaşlar. Ses çıkış seviyesi sıfır dört yüz milivolt, mix tip sıfır iki yüz miliwatt arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, iki yüz metre mesafesi varmış. Şimdi ben bunu bir test yapacağım. iki yüz metre mesafesi var mı yok mu?
Git git. Gel gel beri gel, ses kesildi. Geliyor geliyor, konuş. Şimdi geri geri git, geri geri. Geri geri git. Git git git.